Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Mayıs Pazar Diyarbakır altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İlk ayak hepsi sıralamam iki, sekiz, on, dört, bir, beş, üç, altı, yedi, dokuz. İkinci ayak yedi, bir, iki, üç, dokuz. Üçüncü ayak dört numara Dertsiz Fethullah Felhan'la tekimizdir. Üçüncü ayakta dört numara Dertsiz tekimiz. Dördüncü ayak bir, beş, sekiz, altı, üç. Beşinci ayak üç, dört, on bir, dokuz, sekiz. Son ayak bir, üç. Son ayak bir, üç. Diyarbakır tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.